Severler, bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Karşınızda konuk takım Fenerbahçe.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofonda olacağız.
Alkışlarınızla
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Rizespor'un ilk 11'i.
Çaykur Rizespor, Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
37 numara Taha Şahin, 3 numara
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum.
5 numara
Herkese iyi seyirler.
7 numara Valentin Mihaila, 10 numara İbrahim Olawoyin ve 9 numara Ali Sowe.
Bugünkü maçta adından epey söz ettiren bir oyuncu bulunuyor. Kendisinden beklentilerimiz neler olmalı?
Geçen maçta 2 gol attı ve yükselen bir form grafiği var. Bugün de en az bir kez fileleri havalandırabilir.